Bugün sizlere sıfır sermaye ile nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. Evet, doğru duydunuz. Tam sıfır T L ile. Eğer para yatırmadan gelir elde etmek istiyorsanız ve nasıl yaparım diye merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün sizlere bunu adım adım anlatıyorum. bir. Online freelance işler. İlk adım olarak sermayesiz başlayabileceğiniz freelance işlere yönelebilirsiniz. Ama bunun öncesinde freelance'in ne olduğunu kısaca anlatayım. Freelancerlar farklı şirketler veya birden fazla müşteri için bağımsız olarak çalışabilirler. Yani zamansal olarak ve mekansal olarak özgürsünüz. İstediğiniz saatte ve istediğiniz yerde çalışabiliyorsunuz. Tam zamanlı istihdamın aksine freelancerlar müşteriler için talep üzerine çalışır ve ihtiyaç duyulduğu anda mal veya hizmet sunar. Burada genellikle hizmet sunduklarından bahsedeceğim. Mesela yazı yazma, grafik tasarım, video düzenleme gibi işlerde yetenekliyseniz bu yeteneklerinizi paraya çevirme fırsatı sunuyor ve bu alanlardan güzel projeler alabilirsiniz. Örnek platformlar verecek olursak Fiverr, Upwork, Bionluk gibi sitelerde hemen bir profil oluşturabilir ve küçük işlerle başlamaya koyulabilirsiniz. Buralardan kazanç elde etmek için sermaye gerekmiyor. Sadece yeteneklerinizi doğru bir şekilde pazarlamanız önemli. iki. Anketler ve mikro görev siteleri. Bir diğer yol ise online anketler ve mikro görevler yaparak para kazanmak. Sermayesiz bir şekilde hemen başlayabileceğiniz bu yöntem basit görevler yaparak küçük kazançlar elde etmenize olanak sağlar. Örnek verecek olursak Swagbucks, Toluna gibi platformlar anket doldurmak veya kısa görevleri tamamlamak karşılığında size küçük dolarlar karşılığında ödeme yapıyor. Büyük kazançlar sağlamasa da sermayesiz bir başlangıç için iyi bir yöntemdir. üç. Stok fotoğraf ve içerik satışı. Eğer fotoğrafçılık, video çekimi ya da dijital tasarımla ilgileniyorsanız stok fotoğraf veya video sitelerine içerik yükleyerek pasif gelir elde edebilirsiniz. Örnek platformlar verecek olursak Shutterstock, Adobe Stock gibi sitelere yüklediğiniz görseller veya videolar her indirilişte size gelir sağlar. Üstelik bu yöntemle tek seferlik değil sürekli kazanç elde edebilirsiniz. Yani eğer birisi sizin fotoğraf veya koyduğunuz videoyu indirdiğinde ondan siz gelir elde ettiniz, farklı bir kişi geldi, onu indirdi, siz aynı şekilde yine gelir sağlayabiliyorsunuz. dört. Online eğitim ve danışmanlık. Belirli bir konuda uzmanlığınız varsa online eğitimler veya danışmanlık hizmeti vererek sıfırdan gelir elde edebilirsiniz. Udemy veya Skillshare gibi platformlarda kendi kurslarınızı oluşturabilir ya da belirli konularda birebir danışmanlık vererek kazanç sağlayabilirsiniz. Özellikle bilgi birikiminiz olan konularda eğitim hazırlamak hem maliyetsiz hem de kazançlıdır. Kısacası sıfır T L ile başlasanız bile birçok farklı yöntemle hatırı sayılır bir gelir elde edebilirsiniz. Önemli olan yeteneklerinizi değerlendirmek ve online platformları doğru kullanmak. Bu yöntemlerin hepsi zamanla gelişebilecek ve kazancınızı artırabilecek fırsatlar sunar. Eğer sıfırdan bir şeyler başarmak istiyorsanız denemekten korkmayın. Kanalıma abone olmayı ve bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.